Grafik. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Enes. Bugün 3 adet altcoin analiziyle karşınızdayım. İlk bakacağımız coin Sushi. USDT grafiğindeyim, günlük grafikteyim arkadaşlar. Grafiklerimizi önceden izleyenler bilir, bir rune grafiğine benzer bir yapı mevcut. Yine çok güzel bir kırılım var, hacimli bir kırılım var. Hem düşeni kırmış hem yatay direncimizi kırmış gözüküyor şu an için. Tabi günlük grafikte olduğum için gece Türkiye saatiyle 3'teki mumların kapanışı önemli. Eğer 75 seviyesinin üstünde kaldığımız sürece hedefimizin yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. Şu seviyelerden yaklaşık %20'lik bir kazanç elde edebiliriz. Ayrıca stop seviyesi de yakın olduğundan dolayı %5'lik bir stop seviyesi var spot tarafında değerlendireceksek. Güzel bir kar marjı elde edebiliriz. Risk kazanç oranına göre güzel bir alınabilir bir risk mevcut şu an için. Takip edeceğimiz seviyeler özetle arkadaşlar. Şöyle yazacak olursak 0.75 üstü, 0.75 üstü kapanış günlükte. Destek olarak ise düşeni takip edebiliriz. Düşeni takip edebiliriz. Burada ayrıca yükselen bir mavi trendimiz de var. Bu bölgeye ayrıca 70 bölgesini şu şekilde 70 sent civarını destek olarak takip edebiliriz. Hatta bir tekrar reteste gelirse hem düşen hem yükselen trende güzel bir tepkiyle karşılaşır. Vadeli tarafta güzel bir kar marjı elde edebiliriz. Alarmlarımızı bu bölgelere kurduk. Sizler de hemen unutmadan alarmlarınızı kurun bu bölgelere. Değerlendirmemizi bitirelim. Şimdi diğer coin'imize geçelim. Diğer coin'im RNDR. RNDR'de de arkadaşlar şu bölge geçen ay önemli bir tepki bölgesi olarak gelmişti karşıma. Yani ayrıca bu şu bölge 1.71, 1.70 diyebiliriz. Bunun üstünde kalmaya çalışıyor. Şu an için atmaya çalışıyor. Ancak gördüğünüz gibi üçüncü, bugün dördüncü denemesini yaptı. Ciddi de yükseldi. 1.77'lere kadar bir tepki geldi. Ancak yükseliş geldi. Ancak başarılı olamadı. Bunun üstünde attığı takdirde hedefinin önce şu görmüş olduğunuz gri bölge güzel bir order block bölgesi. Bunun üstüne attığı sürece gri bölge hedefleyebilir. 1.81 bölgesi. Bunun da buradan hedefi %6'lı bir kazanç var. Pozisyon büyüklüğüne göre vadeli tarafta değerlendirebilir. Bunun üstüne kalması gerek. Bu da günlük grafikte arkadaşlar. Şu an için alt tarafında kaldığı fiyatın hala tepkisini vermeye çalışıyor. 4 saatlikte özellikle baktığım tarafta 4 saatlikte bir desteğin üstünde, düzeltiyorum. 1.71 aynen desteğimizin üstünde kalmaya çalışıyor. Günlükte burası mum kapattığı takdirde 1.71 artık desteğimiz olur. Yukarı yönlü hedeflerimizi takip edebiliriz. Bir de Reven Coin'de güzel bir yapı vardı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Şubat ayından gelen bir trend var arkadaşlar burada. Şubat ayından gelen bir destek olarak gören direnç burada geçmiş, tekrar destek, kırılımla, sert kırılımıyla zaten artık hep mavi trendin altında fiyatlanmaya başlamış. Buralarda birkaç fitil bırakmış ancak herhangi bir kırılım gelmemiş. Gördüğünüz gibi ciddi bir tepki bölgesi mavi trend olarak şu an gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bu bölgenin üstüne doğru bir hareket gelir mi gelmez mi buna bakacağız. Bunun hareket gelmesi %5'lik bir yükseliş gelmesi gerekiyor. Ancak şu şekilde baktığımızda, yani sizlerle beraber çizelim. Şu şekilde baktığımızda arkadaşlar güzel bir tekrar burada da küçük bir mini trendimiz var. Bu mini trendin kırılması %5'lik bir kar marjını sert getirebilir bu tarafa doğru. Şu bölgenin de kırılmasıyla artık ciddi bir yükseliş görebiliriz. Raven Coin'de market yapısı değişebilir. Ayrıca günlükte şu bölgenin 21-22'nin bölgesinin üstüne attığı takdirde market yapısının değişeceğini düşünüyorum. Şu an için takip edeceğim seviyeleri şöyle yazacak olursak. Öncelikle mini bir trendimiz var burada. Mini trendimizi kırması gerekiyor. Bu da günlük grafikte arkadaşlar. 0.18, hatta şöyle direkt 18 30 üstü kapanış istiyoruz ki bu 19 20 19.50 bölgesini hedeflesin. 19.50 ilk direnç, şöyle yapalım. İlk direnç. Yani fiyatın az önce de belirttiğim gibi buralarda ciddi bir tepkiyle karşılaşma ihtimali yüksek. Çünkü gördüğünüz gibi bu trend güzel bir trend. Buralardan short setup denenir mi? Fiyat buralara geldiğinde hacim barlarına bakarak, şu aşağıda görmüş olduğunuz hacim barlarına bakarak kısa periyotta fiyatın burada ne yaptığını görmemiz gerekiyor. Ona göre bir pozisyon açabiliriz. Zaten update olarak grafikleri güncel versiyonlarını atmaya gayret gösteriyorum. Grubumuzu takip ederseniz arkadaşlar güncel bilgilerden ve grafiklerini çizdiğimiz videolarda coinleri takip edebilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum.